Lokmamız için önce şerbeti yapmakla başlıyoruz. dört yüz gram toz şeker kullanacağım, iki su bardağı kadar. Ve üç yüz mililitre kadar su koyacağım, bir buçuk su bardağı kadar. Ve şerbetimi orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladığında içine limon sıkıyorum. beş on damla kadar. Şöyle bir kere karıştırıyorum. Ve beş altı dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim beş dakika boyunca kaynadı. Şimdi altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına koyacağım. Çünkü lokmalarımı pişirdiğimde şerbetin soğuk olması gerekiyor. Lokma hamurumuz için dört yüz mililitre su kullanacağım. iki bardak kadar. Suyumun içine bir tatlı kaşığı instant maya koyuyorum. Ve yine bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. beş dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Suyun üzerinde kabarcıklar çıkmaya başladı. üç su bardağı kadar un koyacağım. üç yüz altmış gram. İnciyi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar mısır nişastası ekliyorum. Daha çıtır olsun diye. Çay kaşığının dörtte biri kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da yoğurt ekliyorum. Bu da kıvamı için. Ve bir spatula yardımıyla karıştıracağım. İsterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Sulu bir hamur olacak. Sadece iyice karıştığından emin olalım. bir iki dakika kadar karıştırdım. Yapışkan ve sulu bir kıvam var. Üzerini kapatıp bir bir buçuk saat kadar mayalandıracağız. bir saatin sonunda hamurumuz mayalanmış. Şimdi kızartmaya geçiyoruz. Bir tencereye bolca sıvı yağ koyuyorum. Evet, yağımız kızmış. Şimdi öncelikle elle yapacağım. Ellerim kuru. Bir yağlıyorum sıvı yağla. Bir avuç alıyorum hamurumdan. Ve tatlı kaşığımı da yağladıktan sonra avucu sıkıp bir kaşık çıkarıp içine atıyorum. Sıkıyorum, içine atıyorum. Baktığınız kaşığa yapışmaya başlıyor. Yandaki yağla biraz kaşığımızı yağlıyoruz ve devam ediyoruz. Hafiften kızarmaya başladılar. Neredeyse oldular. Şimdi küçük bir uyarı. Bunları şerbete koyarken kevgiri şerbete değdirip tekrar yağ sokmayın, patlar. Önce yağını süzüyorum. Şerbete atıyorum. Kesinlikle karıştırmıyorum şerbete. Lokmalarımı güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık bir dakika kadar şerbetin içinde dursa yeterli. Ve süzülenleri hemen bir kaba alıyorum. Evet, ilk parti lokmalarımızı ellerimizle yaptık. Şimdi bir yöntem daha göstermek istiyorum. Sıkma poşetine koydum kalan hamuru. Ucunu da şöyle bir parmak kalınlığında keseceğim ve hamuru sıka sıka atacağız. Siz istediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Evet, bunlar da pişti. Şöyle fazla yağını süzüyorum öncelikle ve şerbetimize atıyorum. Ve sonra fazla şerbeti süzüp mükemmel.